Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Arkadaşlar şimdi şu yaptığımız teknik dalda köklendirme tekniği.
Aa.
Evvela e, kok ana kökten çıkmış olan yeni taze filizlerden ağacın genişliği kadar bu mesafede kök kabuğunu alıp ince zar da dahil alıp kemiğe kadar iniyor. Kökü üzmeden.
Evet.
Ondan sonra köklendirme tozumuzla bunu buraya bulaştırdıktan sonra çiçek toprağı, perlit ve normal topraktan oluşan hazır malzememizi,
Evet.
karışımımızı getiriyor. Buraya yapıştıracağız.
Şu şekilde öyle mi?
He, bu şekilde yapıştıracağız.
Şu yaptığımız gibi öyle mi? He.
Sonra da bunu streçle bantlıyor. Oradan da hava alamıyor. Yani içerisindeki su buharlaşmaya mahal vermeden.
Evet.
He, buradan kabuk e, suyu alma alamadığı için mecburen burada almak için bu dibinden kök atıyor, zil atıyor.
Evet. Evet. Sonra ne yapıyorsunuz?
Biz de köklendirip sonra bu kardığımız macunu gördüğümüz gibi böyle buraya getirip biraz daha açtık.
Kesip dal.
Heh. Buraya getirip böyle yapıştırıyoruz.
Kıvamı.
Beslenmeyi buradan sağlıyor.
Evet.
Beslenmeyi.
Evet.
Sonra da bunu basit sarıp sarmalayıp suyun neminin uçmayacağı şekilde bantlıyor, streçliyor. Bu sezon geldiği zaman normal aynı buradan aldığı suyla yaşamına devam ediyor.
Evet.
Ondan sonra e, yazın bu kom komple poşet sarak bir tane. Burası zille doluyor. İstediğimiz zaman zilleri gördükten sonra dilediğimiz zaman kökten o kestiğimiz yerden kesip alıp dilediğimiz yere ağacın yaşında, bu normal filiz değil ağaç yaşında hissettiğinden dilediğimiz yere bunu dikip fidanımız oluşuyor.
Kökle yani, kökle. Zille değil de kökle.
Ama boyuna göre yaşı büyük.
Hı. Evet.
Bunun adına ne diyor?
Köklendirme, daldan köklendirme tekniği bu. Bunda tutmama ihtimali yok.
Yani bunu yazın yine tekrar videosunu çekeceğiz.
Bu yazın da olur. Meyve verdiği zaman da olur.
Videosunu yazın yine çekeceğiz değil mi? Bakacağız, kontrol edeceğiz.
Tabi tabi. Bir geldiğimizde de zil eğer ziller zaten buradan gözükür. Zilleri gördüğümüzde bunu çekip tekrar bunu yerine diktiğimizi ikinci videomuzda anlatırız. Getir abi.
Peki. Şimdi bitti mi işlem?
Şu anda işimiz bitti. Şu yaptığımız iş suyu buharlaşmasını önlemek için izolasyon sağlıyor.
Evet. Selçuk Bey de sağ olsun yardımcı oluyor.
Kardeş o bant laylonu sarın ekstra bir şey.
Tamam mı? İşlem bitti mi şu anda?
Abi. Şu anda işlemimiz tamam.
O iyi, yerine sağlık. Hadi inşallah.
Teşekkür ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Tutsun Allah izin verirse.
Sarak mı onu abi? Getir.